Öğrenciler sınavda, aileler dışarıda ter döktü. Yükseköğretim Kurumları Sınavı bugün yapılan ilk oturum ile başladı. 81 ilde olduğu gibi Niğde'de de öğrenciler gibi aileleri de heyecan yaşadı. Öğrenciler sınavda soruları cevaplamak için ailelerde çocuklarını beklerken ter döktü. Niğde Anadolu Haber mikrofonlarına konuşan aileler yaşadıkları heyecanlı bekleyişi anlattı.
Kendi kızım şu anda sınava girdi. Onun başarısını diliyorum. İnşallah başarılarının devamını diliyorum.
Heyecanlı mısınız peki?
Tabii heyecanlıyız. Bir veli olarak tabii ki heyecanlı olmak zorundayız. Tabii bütün velilerimiz aynı şekilde heyecanlı bir şekilde çocuklarını bekliyorlar.
Gençler için önemli bir hayat mücadelesinde önemli bir dönemeç. Bu anlamda gençlere başarılar diliyorum. Yani hayat zorlu bir mücadele. Bu sınavda o mücadelede önemli bir dönemeç onlar için. Önemli bir aşama. İnşallah sağ salim atlatırlar. Hayat yolculuğunda diledikleri gibi, umdukları gibi güzel bir yaşam, hayat onları bekliyor olur.
Heyecanlı mısınız peki?
Tabii heyecanlıyım ben. Ben de heyecanlıyım. Çocuklar gibi, gençler gibi.
Çocuğunuz sınavda neler hissediyorsunuz?
Tabii ki biz onlardan daha heyecanlıyız bir ebeveyn olarak. İnşallah çocuklarımız başarılı olur. İstedikleri yerlere yerleşirler. Tabii ondan sonra da bir süreç var. Sadece üniversite okumayla bitmiyor. Ama inşallah üniversite sınavımız güzel geçer. Bütün çocuklara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hangi bölümü istiyor?
Hukuk istiyoruz inşallah. Çocuğumuz öyle istiyor. Nasip artık.
Siz neler hissediyorsunuz?
Vallahi ne istediğim kuzum, bekliyorum, seviniyorum. İnşallah kazanmasını istiyorum. Geçen sene kazandı, 2 yıl diye göndermedik. Çok üzgünük. Bir yıl inşallah kazanmasını istiyorum. Bütün öğrenciler.
Hangi bölümü istiyor?
Vallahi çocuk gelişimine şey ettiydi. 2 yıllık geldi diye şey demedik. Bu sene sağlığı işi edeceğim anne dedi. 2 yılda gelse gideceğim dedi. Arkadaşları da hep gitti. Kendi de yani üzüldü. İnşallah kazanır bütün öğrencilere. Önce kızıma sonra bütün öğrencilere Allah zihin açıklığı versin.
Amin. Teşekkür ederim teyzeciğim.
He kuzucuğum inşallah. Çok seviniyorum. İnşallah kazanmasını da istiyorum. Oğlum okudu. İnşallah kızım da okur.